Hepinize merhabalar gençler, bugün ne oynuyoruz? Götten yiyeceğim oyunu oynuyoruz. Evet, bugün Getting Over It. Anlamını bilmiyorum, İngilizce bilmiyorum. Versiyon bir nokta yedi diyor. Deneme amaçlı oynadım bu arada, kesinlikle oyunu görmüşlüğüm falan yok, yanlış anlamayın. O zaman hadi new game. Deneme amaçlı girdim, anasını avradını, ben daha birinci bölümü geçemedim lan. Bu nasıl iş oğlum? Daha birinci bölümü geçemiyorsam ben bitmişim hacı. Şu klavyeyi uzaklaştıracağım kendimden bir saniye. Şöyle bir. Bekle. Bekle. Hoppa. Bekle bak, bunun taktiği vardı beyler geyler. O kazanı sikeyim, o götünü sikeyim. Aha, durduğum yere bakar mısın? Şuradan bir fırlatırım kendimi sana, dillere desen uçarım. Aynen. Oy. Gördün mü? Hareketi kestim mi?
Çok güzel oldu. Ananı sikeyim.
Hayır. Olamaz. Oh.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Sakin ol, sakin. Şöyle bir, tamam mı? Tuttum burayı. Tutamıyorsun ki. Götten bacaklı seni. Tutamıyorsun, tutamıyorsun. Bak bir dakika. Şş, sakince. Sakin ol. Oradan geçtin mi? Aferin. Şimdi bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Şöyle vurdum mu? Şöyle, tamam. Burası sıkıntılı. Burası sıkıntılı burası. Bir dakika, uçuracağım kendimi bir saniye. Uçurmam lazım kendimi. Tuttum, Allahu Ekber gidiyorum ben. Allah! <laughs> Hoppa. Hoppa iki. Tamam. Abi ben nerelere geldim? Buralar nereler? Dağa çıkıyorum. Hop. Ananı yapma, dur, düşme düşme. Abi niye bu kadar geriye gidiyorsun? Zıpla. Amına ke. Tamam. Yine geldim, yine geldim, yine geldim, yine geldim. Zıpla. Oh! Allah! <laughs> Yırttım orayı, deliği yırttım, yırttım amına koyayım. Hoppa hoppa oğlum, ben bu işi çözmüş bitirmiş bir insanım, görüyor musun? Şuradan vurdum mu şu kodumun demir. Bu ne lan? Geçemiyorum ben burayı. Heh. Oğlum bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Herhalde şu taraf. Bak şu taraf uçurum. Hoppa. Dur, orası uçurum sanki. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Şu oturur musun böyle? Oturursun sen. Sen çok iyi oturursun. Allahu. Arkadaşlar ben çok iyi bir profesyonel bir oyuncuyum. Şak bir, şak iki. Ama kendini duvara vurma, kendini duvara vurma. Çimenlere sürme, çimen.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
İki. Acı acı, ben oyunu bitiriyorum.
Oğlum heyecandan öleceğim lan.
Görüyor musun? Bir dakika, kendini şöyle aşağı salacaksın. Hoppa. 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 Kendimi çok seviyorum.
Bir saniye. Dur. Aşağıda ne var ama aşağıya mı gideceğim? Bir saniye. Oturur musun kanka? Kodumun kazan götlüsü seni. Kanka bu adam engelli herhalde, biz ona <laughs> yardım ediyoruz. Dur oradan düşme evladım, gözün öyle kalacak.
Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Böyle olmaz, biz böyle başaramayız, biz böyle bir yere varamayız. Biz böyle hiçbir yere varamayız. Çok yakışıklı bir abimiz de kaslara bakar mısın ya? Şu kasa bir bakar mısın? <laughs> Düşeceğim. Ben oynamıyorum. Bismillah. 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 Çıktım. Yaptım be.
Yaptım be. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Çıktım. Mükemmelim. Ama buradan sonrasını nasıl yapacağım bilmiyorum. Düşme. Çıkamam kanka, imkanı yok ya. Vallahi hile de yapamıyoruz oyunda. Ne yapacağız? Tekrar böyle bu sikim sokuk yerleri geçmek zorunda mıyım ben? Mükemmelim. Harikayım. Ananı. Düşme. Aferin. Aferin. Böyle. Speedrun. Speedrun. Dur sakin. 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 Bir. İki. İki. Ananı çak. Tamam bir. Tamam iki. Tamam üç. Tamam dört. Tamam beş. Tamam altı. Bu oyun burada biter. Kardeşim geldik yine kutulara. Uçarsam şöyle mükemmel. Ama bak şurası çok sıkı. Ben burayı demin nasıl yaptım bilmiyorum. Böyle gidemiyor muyum? Ananı sikeyim, oraya çarpsam düşerim. Acaba şu kamera mı lan? Şşş, kamera. El hareket çekemiyor muyum kamerayla şöyle diye. Kardeşim şöyle. Dur. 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 Sakince götünü oraya koy. Aferin. Ananı. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Hadi oğlum yaparsın. Sana güveniyorum götten bacaklı, hadi. Sakin. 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 Fırlat. Fırlat beni. Fırlat beni. Çıkacağım. Çıkacağım. Hayır çıkacağım. Çıkacağım. Dur dur dur. Dur. Çıkacağım. Hayır düşme. Lütfen düşme. Dur. Dur lütfen. Kurbanın olayım, yapma bunu bana, tamam mı? Lütfen düşme. Lütfen kurbanın olayım, düşme. Tamam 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 tamam. Ben niye, kim bana mesaj atıyor bu saatte? Tamam. Ananı gö- Dur sakin. Sakin sakin sakin. Şuradan ittiriyorsun kardeşim. Sakince çıkıyorsun. Tamam mükemmelim. Sonra sakince burayı, sakince burayı, sakince burayı. Aldın orayı. Kap gel oğlum. Ananı Çektim kendimi. Tamam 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 tamam. tamam. Sakin. Şuradan da bir çekeyim. Aa, çocuğun yanına gittim. Ki beni niye attı ya aşağı? Çok korktum ya. Tamam, buraya da geldim. Ben yine kendimi salacağım buradan arkadaşlar. Sakin sakin sakince kendimi salmam lazım, biliyorum. Sakince, aynen. Şöyle yapıp tutarsam burayı mükemmelim. Ben mükemmel bir insan. Tamam. Tamam. Koltuğa oturdum. Bir saniye. Süperim süperim süperim. Koltuğa oturdum, mükemmel kanka. Şimdi bu, bu koltuktan ne yapacağız biliyor musun? Şöyle bir atlayış. Oraya çekicin takılmasaydı çok güzel olurdu senin. Dur sakin, ben o koltuğu bırakmayacağım ama hayır. Hayır. Kimdir bu? Ay. Bir iş görüşmesinden sonra hemen devam edelim. En son ben buradan düşmüştüm. Bir sinirle masayı kırmış olabilirim arkadaşlar. Bir saniye sakince şöyle bir... Oha, nasıl uçtum ben o kadar? Açılır mı? Hayır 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 hayır. Sakin hareket et Beno. Sakin, sakin ol. Ben niye çıkamıyorum burayı? Çıkarma! Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü video bu kadardı. Komşu şikayeti. <laughs> Komşu şikayete geldi. Sinir krizi geçirmiş olabilirim. Evet. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videonun altına da yorumlarda B S görevi verirseniz çekerim. Vermezseniz çekmem. O zaman hadi bay bay.